Alaşehir Ticaret Borsası tarafından dünyaca ünlü çekirdeksiz Sultaniye üzümünün ihracatının artırılması için yapılabilecek çalışmalarla ilgili çalıştay gerçekleştirildi. Alaşehir Ticaret Borsası toplantı salonunda yapılan toplantıya Manisa Tarım ve Orman İl Müdürü Metin Öztürk, Alaşehir Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Soygür, Ege Yaş Meyve ve Sebze İhracatçılar Birliği Başkan Yardımcısı Cengiz Balık, Ege Kuru Meyve Mamulleri İhracatçılar Birliği Yönetim Kurulu Üyesi Şemsi Özgür, Alaşehir Ticaret Borsası Meclis Başkanı Yılmaz Yıldırım, Alaşehir Ziraat Odası Başkanı Necdet Türk, Alaşehir Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mustafa Seyhan ve teknik ekipler katıldı. Ticaret borsasında yapılan toplantıda yaş ve kuru üzümün dünya pazarındaki payını arttırmak ve karşılaşabilecek sorunları belirleyerek çözüm yollarının neler olabileceği değerlendirildi.
Yani bağcılık sektörüne, işte üreticisinden efendim ihracatçısına kadar, tüketicisine kadar e, tüm taraflar için en doğru şekilde yönetilmesi için bu tür toplantılar hakikaten büyük önem arz ediyor.
Alaşehir Ticaret Borsası'nın ev sahipliğinde yapılan toplantıda kontrollü ilaçlama, yeni teknolojileri kullanarak üretim kalitesi ve miktarını arttırma, meteorolojik istasyonların arttırılması, bilinçli ilaçlama yapılarak hem israfın hem de gereksiz ilaç kullanımının önlenmesi için çalışmaların yapılmasına karar verildi.
Ürünümüz tabii dünyada tek değil, dünyanın farklı yerlerinde, farklı ülkelerinde bizim rekabet içerisinde olduğumuz ülkeler var. Ve o yüzden katma değerli bir şekilde malımızı en iyi kaliteye getirerek katma değerli bir şekilde bu ürünü pazarlama gereksinimimiz görülmekte, bulunmakta. En iyi ürünü müşterilerimize sunmak ve bu rekabette öne geçmek çabası içerisindeyiz.
Dünyaca ünlü olan Sultaniye üzümümüzün yıldan yıla pazar payı daralmaktadır. Amacımız üzümümüzü daha kaliteli yapıp pazar payımızı artırmaktır.
Sultaniye kuru üzümümüz Menemen'den Denizli'nin Çan'ına kadar bu Gediz Havzası yetişen dünyanın en değerli, en güzel meyvesidir. Ülkemizin de çok iyi bir döviz kaynağıdır. Sağlıklıdır, iyi besin verir. Herkese yemesini tavsiye ediyoruz. Herkesin de kaliteli bir ürün yemesi için çalışıyoruz.